Peki hiç düşündünüz mü? Aklınızın sınırları aslında dünyanızın da sınırları olabilir mi? İşte bu soru var ya, tam da Alman aydınlanmasının kalbinde yatıyor. Bu dönem insan aklını en üst otorite ilan etti ve bizim felsefeyi, hatta dünyayı anlama şeklimizi kökünden değiştirdi. Şimdi gelin bu devrim nasıl olmuş hep birlikte bakalım. Bu devrimin bir de sloganı var, hem de filozof Immanuel Kant'ın ağzından: Sapere aude'ye, yani bilmeye cüret et. Bakın böyle basit bir tavsiye falan değil, adeta bir emir. Başkalarının sizin yerinize düşünmesine izin vermeyi kesin ve artık kendi aklınızın dizginlerini elinize alın diye bas bas bağıran bir çağrı bu. Yani bu öyle sadece yeni şeyler öğrenmekten çok daha öte bir şey. Bildiğiniz entelektüel bir bağımsızlık ilanı. Hani o dogmaların güvenli limanları var ya, oradan ayrılıp kendi düşüncelerinizin fırtınalı denizlerine yelken açma cesareti. Kant'a göre bizim başkalarının düşüncelerine sığınmamızın nedeni bilgisizlik değilmiş. Asıl neden tembellik ve korkaklıkmış. Çünkü düşünmek ciddi bir sorumluluk isterdi. Düşünürler bu bilme cesaretini göstermeye başlayınca doğal olarak kendilerini bir yol ayrımında buldular. Tamam da gerçeğe nasıl ulaşacağız? Sadece kendi aklımızın, zihnimizin derinliklerinden mi yoksa dış dünyayı gözlemleyerek mi? İşte bu soru felsefeyi tam ortadan ikiye bölen ve etkileri bugün bile devam eden dev bir tartışmayı başlattı. Şimdi bir tarafta gerçeğin anahtarının saf mantık ve akıl yürütmede olduğuna inanan rasyonalistler, yani akılcılar var. Onlara göre zihnimiz zaten gerçekliğin temel yapı taşlarıyla donatılmış halde geliyor. Diğer tarafta kim var? Özellikle Britanya'da güçlenen empiristler, yani deneyciler. Onlar da diyorlar ki, hayır, zihnimiz doğuştan bomboş bir levha, yani tabula rasa ve ne biliyorsak hepsi duyularımızdan, deneyimlerimizden geliyor. Yani anlayacağınız Descartes'in akılcılığına karşı Locke ve Hume'un deneyciliği kapışıyor. Ve işte tam da bu tartışmanın ortasında sahneye İskoç filozof David Hume çıkıyor. Şimdi Hume bu deneycilik fikrini alıp o kadar uç bir noktaya taşıdı ki resmen felsefenin altındaki halıyı çekti. Onun o keskin şüpheciliği, bilginin hatta bilimin üzerine inşa edildiği temelleri sarsan dev bir deprem etkisi yarattı. Hume ne yaptı biliyor musunuz? Bilgiyi aldı ve keskin bir bıçakla tam ortadan ikiye ayırdı. Bir tarafa tanımı gereği doğru olan idea ilişkilerini koydu. Mesela bir üçgenin üç kenarı vardır gibi. Bu kesin, tartışmaya kapalı. Diğer tarafa ise güneş parlıyor gibi deneyimle bildiğimiz olgu sorunlarını koydu. Ve işte asıl mesele de tam burada başlıyordu. Çünkü Hume'a göre bu ikinci tür bilgi asla %100 kesin olamazdı. İşte bu ayrım Hume'u çok masum görünen ama aslında felsefi bir bomba olan bir soru sormaya itti. Hani her gün kanıksadığımız, üzerine hiç düşünmediğimiz bir gerçek hakkında tüm Batı düşüncesini temelden sarsacak o soruyu sordu.
İşte Hume'un vurduğu darbe. Güneşin yarın doğmayacağını düşünmek, bekar bir evli adam düşünmek gibi mantıksal bir çelişki yaratmıyor, değil mi? Yaratmıyor. O zaman diyor Hume, güneşin yarın doğacağına dair bilgimiz mantıksal bir kesinlik değil, sadece geçmiş deneyimlerimizden gelen bir alışkanlık. Bir anda bilimin tüm yapısı, nedensellik, doğa yasaları hepsi sadece güçlü bir inanç sistemine, bir tür alışkanlığa indirgendi. Felsefe tam anlamıyla bir duvara toslamıştı. Ama işte tam bu çıkmaz sokakta bir Alman filozof, Hume'un yarattığı bu kriz yüzünden dogmatik uykusundan uyandığını söyledi. O kişi Immanuel Kant'tı. Kant, felsefeyi bu uçurumdan kurtaracak ve bunu yaparken de onu tamamen yeniden icat edecek bir fikirle ortaya çıktı. Ve bu fikir, Alman aydınlanmasının dünyaya bırakacağı en büyük miras olacaktı. Kant, bu sorunu çözmek için denklemi aldı ve hop tamamen tersine çevirdi. Dedi ki, belki de sorun zihnimizin dünyayı anlamaya çalışmasında değildir. Belki de asıl mesele dünyanın bizim tarafımızdan deneyimlenebilmek için zihnimizin kurallarına uymak zorunda olmasıdır. Bakın bu, Kopernik'in evren anlayışımızı altüst etmesi kadar radikal bir fikirdi. Felsefenin merkezi artık dış dünya değildi, felsefenin yeni merkezi insan aklıydı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Asla çıkaramayacağınız bir çift gözlük taktığınızı hayal edin. Bu gözlük sizin zihninizin ta kendisi. Gördüğünüz her şeyi şekillendiriyor. Yani bu gözlükler sayesinde gördüğünüz dünya, dünyanın kendisi mi yoksa zihninizin şekillendirdiği hali mi? İşte Kant'a göre uzay, zaman ve nedensellik gibi temel kavramlar tam da bu zihinsel gözlüklerdir. Onlar dışarıdan gelen ham duyusal verileri alıp bizim için anlamlı bir deneyime dönüştüren zihnimizin işletim sistemi gibidir. Kant, aklın bu yeni rolünü harika bir benzetmeyle anlatıyor. Artık akıl, tanıkları kendisinin hazırladığı sorulara cevap vermeye zorlayan bir yargıç gibiydi. Yani artık doğanın karşısında pasifçe oturan bir öğrenci değiliz. Tam tersine kendi kurallarımızı koyan, kendi sorularımızla doğayı sorguya çeken bir yargıcız. Bilim de bu yüzden sadece gözlem yapmak değil, doğayı kendi şartlarımıza göre cevap vermeye zorladığımız bir sorgulama sanatı haline geldi. Şimdi Kant'ın bu devrimi sadece Hume'un şüpheciliğini çözmekle kalmadı, çok daha fazlasını başardı. Aslında insan bilgisinin haritasını yeniden çizdi. Aklımızın ne kadar güçlü olduğunu gösterdi, evet, ama aynı zamanda o gücün sınırlarını da kesin bir şekilde belirledi. Kant dünyayı ikiye ayırdı. Bir yanda zihnimizin yapılandırdığı, deneyimlediğimiz dünya var. Buna fenomenler dünyası diyor. Burası bilimin alanıdır. Burada kesin bilgiye ulaşabiliriz, hiçbir sorun yok. Ama bir de zihnimizden bağımsız olan, o kendinde şeylerin olduğu numenler dünyası var. İşte Kant'a göre bu nihai gerçekliğe bizim doğrudan ulaşmamız sonsuza dek imkansız.
Bunun sonuçları gerçekten de çok büyüktü. Bir kere bilimin temeli artık sağlam bir zemine oturtulmuş, deneyim alanında güvence altına alınmıştı. Ama aynı zamanda Tanrı veya ruh gibi büyük metafizik soruların saf akılla cevaplanamayacağı da ortaya çıkmıştı. Böylece felsefenin görevi de değişti. Artık amaç her şeyi bilmek değil, bilginin sınırlarını eleştirmek ve anlamak haline geldi. İşte Alman aydınlanmasının o eleştirel tavrı tam da buydu. Kant'ın bu devrimi, arkasında bugün bile yankılanan devasa bir soru bıraktı. Eğer zihnimiz gerçekliği bu kadar aktif bir şekilde şekillendiriyorsa, bizim bilebileceğimizi umut edebileceğimiz şeylerin nihai sınırı nedir? Başka bir deyişle, o zihinsel gözlükleri asla çıkaramayacaksak, dünyanın gerçek rengini, o kendinde olan halini bir gün görebilecek miyiz? İşte bu üzerine düşünmeye gerçekten değer bir soru.